Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Yapılar Sulama Bölümünde öğretim üyesiyim. İsmim Ali Rıza Öztürkmen. Aynı zamanda Şanlıurfa Tema Vakfı il temsilcisiyim. Uzun yıllardır gerek Şanlıurfa içinde gerek bölgemizde tarımla ilgili, doğayla ilgili, suyla ilgili bütün çalışmalarda etkin bir şekilde yer almaya çalışıyorum. Şanlıurfa'da ortalama bizim yağışımız 436 milimetre civarında 1990 yılından günümüze baktığımızda uzun yıllar yağış ortalaması. Bizim su yılı olarak değerlendirdiğimiz Ekim'de başlayan ve bir yılı tamamlayan 12 aylık döneme de biz su yılı diyoruz. Geçen yıllarda Şanlıurfa'nın almış olduğu yağış miktarının ortalaması 160-170 mm civarında. Fakat bugüne gelip baktığımızda Ekim 2024, Kasım, Aralık 3 aylık dilimde alınan yağış miktarı 44 mm civarında. Yani yaklaşık olarak uzun yıllar ortalamasının dörtte biri civarında bir yağmur almış ilimiz. Bu da büyük bir kurak riskini getiriyor. Çünkü hububatta belki sulama kanallarımız var, sulu tarım arazilerimiz var ama Eylül-Ekim'den itibaren bu kanallar hem suya ihtiyaç olmadığı için hem de devlet su işleri tarafından bakım onarım işlemlerinin yapılması için su verilmiyor. Dolayısıyla bizim hububat tarımımız da sulu tarımdaki gibi değil, kuru tarımdaki gibi yağmura bağlı, yağmur olursa daha iyi olan bir tarım sistemi. Bu yıl 44 mm yağış aldığı için en azından suyun gidebildiği yerlerde devlet su işleri tarafından tekrar kanala su verildi. Şu an için çimlenme olsun, hububatta hafiften yeşerme başladı. Ümit ediyorum önümüzdeki günlerde yağış alır. Çünkü Şanlıurfa sulu tarımda etkin bir il. Ancak kuru tarımda da hemen hemen sulu tarım kadar tarım arazisine sahip ve hububat tarımı yapılan bir il. O yüzden bizim için yağmur çok önemli. Çiftçilerimizin yapabileceği şey en azından kuraklığa dayanıklı tohumlar ekmek, vejetasyon süresini çok uzatmadan daha verimli hale gelmesini sağlayan tohum seçimini yapabilirler. Toprakta işleme normal koşullar altında çok fazla olabiliyor ama biz çiftçimizin suyu çok kaçırmaması için aşırı işlemeyi tavsiye etmiyoruz bu kurak dönemler için bilhassa. Bunun gibi suyun kaçmaması için tabii ki çok temel diyaloglara baktığımızda biz bunu sık sık söylüyoruz. Tarımsal alanlarda betonlaşma 6-8 derece arasında sıcaklığı arttırıyor. Bu da yağış alan bulutların bu bölgeden kaçmasına neden oluyor diyorlar uzmanlar. Yani tarım arazilerinde betonlaşmayı durdurmamız, azaltmamız belki de yağış için çok önemli bir kriter olabilir. Bu yılki yağışların az olmasının bir sebebi de tabii ki Basra Körfezi'nden gelen, dün ben birkaç uzmanıyla konuştum. Bir de Rusya tarafından gelen hava basınçlarının çakışarak bu bölgedeki yağışlı bulutları dağıtmasından kaynaklanıyor. Çünkü çevreye baktığımızda birçok ilde yağış varken Şanlıurfa'da halen bu yağışların olmaması üzüntü verici ve endişe Verici. Şimdi Şanlıurfa önemli bir tarım kenti. Şanlıurfa'ya da etkisi olur, GAP'a da etkisi olur, Türkiye'ye de etkisi olur. En fazla mercimeğin yetiştiği il Şanlıurfa. Yine hani pamukta ve fıstıkta Türkiye birincisiyiz. Bugün buğdayda Türkiye ikincisiyiz. Yine arpa, biz hububattan bahsediyoruz. Çünkü bu dönem yetiştirilen bitki deseninin en önemlileri arpa, buğday, mercimek. Bunlar Türkiye'deki birçok yerdeki kuraklık hakimken Şanlıurfa'da bunların düzgün bir şekilde yetişip ülke ve il ekonomisine katkı sağlaması çok önemli.